YouTube'da çıkıyor.
Merhaba, kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Bana bakayım.
Teşekkürler.
Şarköy59.
Şarköy59.
Şarköy 59.
Şarköy 59 sizlerle. Takipte kalın.
Selamünaleyküm. Tekirdağ'dan hepinize sevgiler, saygılar. Şu an Tekirdağ'dayız. MR çekilmeye geldim. Belimde ağrılar vardı. MR'ı çektirdik. Şimdi şehir merkezine doğru gideceğiz. Şehir merkezinde biraz dolaştıktan sonra Şarköy'e döneceğim. Ara ara buraya geliyoruz. İşimiz düştükçe. Şöyle göstereyim. Tekirdağ Şehir Hastanesi. Şehir merkezinde de biraz video çekeceğim. Tekirdağ biraz dolaşmış olalım.
Olsun ya. Bak yüküm var, otur sen, otur otur. Otur.
Otobüsten indik şimdi. Şöyle biraz şehir merkezine doğru, hatta Tekirdağ'a doğru gideceğim. Ama önce şurada bir telefoncuya bir uğrayalım. Daha önce bozulmuş olan telefonumuzu bir gösterelim. Olur mu olmaz mı? Eğer olursa onu bir tamir ettirelim diye düşünüyorum. Bakalım. Şu karşıya bir geçelim, ondan sonra telefoncuya bir soralım.
Sıkıntılı diyor, olmaz diyor falan filan. Neyse o kadar da çok önemli değil. Sadece boşuna getirmiş olduk buraya, o kadar. Buradan Tekir'e doğru ufak ufak gidelim. Aslında hiçbir işim de yok yani, öylesine gidiyorum yani. Biraz bir vakit geçireyim. Sonra Şarköy'e döneceğiz.
Bu zincir bana doğru yanlış olmaz.
Sıcak bastı ya. Yarın da hava böyle olursa güzel olur. Tatlılar, Hayrabolu tatlısı kilosu 150 lira. Bir kilo kaç tane girer? 150 lira. Kabak tatlısı. Tişörtler 200 lira.
Üçü de çorap 25. Uygun. 5 tane 50 lira. Çorap tanesi 10 liraya geliyor. Aslında burada sağlı sollu bir sürü telefon tamir eden yerler var ama hiç uğraşmayacağım ya. Koronanın değişik varyantları piyasada türedi. Millet tekrardan yavaş yavaş maske takmaya başladı insanlar. Şuradan hızlı telefon tamiri yazıyor. Bir sorayım ya. Çekimi kapatayım diye bir sorayım. Hızlı telefon tamiri diyor. Evet. Telefonu verdim. Dedim böyle böyle Tekirdağ'a gideceğim ben, bir saat kadar işim var. Bir saat sonra geleceğim. Abi akşama kadar kalması lazım. Vallahi dedim Şarköy'den geliyorum. Yapabiliyorsan yap, yapamıyorsan dedim. Problem değil. Neyse dedi, bırak dedi abi de telefon numarasını falan da verdim. Bir bakayım dedi. Belki de daha önce de olabilir. Biraz da geç de olabilir. Neyse. Bir baksın bakalım. Hatice netice ortaya çıkar. Olacak gibi bir şeyse telefonu kurtarmış olabilirsek mi?
Saate de bakmadım. Saat kaç? Bir saat sonra dedik ama. Bir bakayım saate de. Kaç olmuş? Saat şu anda 11.30. 11.30, 12.30, 12.30 gibi. 12.30 ya da 1 gibi gider. Bakarız. Burada çok güzel tavuklar döndürüyorlar. Şu arka tatlılardan Bursa'da ne çok yiyordum ya. O zamanlar parkecilik yapıyorduk. Dükkanın önüne her sabah bir tatlıcı geliyordu. 10 tane tatlı yiyordu. 10 tane 2 tane de eşantiyon tatlı veriyordu. 12 tane. Evet, Tekirdağ'a geldik sayılır. Şimdi içeriye gireceğim, orada çekim yapamazsın falan derler. Hiç o topa girmeyelim. Girerken kapatalım kameramızı. Öyle bir dolaşalım. Bir saat kadar vakit geçirelim. Ondan sonra dönüşe geçeriz. Evet, şöyle. Evet arkadaşlar, şimdi telefoncudayız. Sağ olsun arkadaş bizim telefonumuzu tamir etti. Çalışır konumda. Kardeşim sağ ol, Allah razı olsun. Teşekkür ederim.
Ne demek abi, güle güle kullan. Herkesi bekleriz Tamara iletişime.
Kolay gelsin. Teşekkür ediyorum.
Teşekkürler, görüşmek üzere.
Sen de şarkı yolun düşerse görüşürüz.
Eyvallah abi. Görüşürüz.
Hoşça kal. Hayırlı işler.
Sağ ol.
Evet arkadaşlar. Çok mutluyum. Çocuk gibiyim. Yemin ediyorum. Büyük bir sıkıntıdan kurtuldum şu anda. Telefonu tamir ettirdik. Biraz tuzlu muzlu oldu ama 450 lira falan verdik işte. Tamir ettirdik. En azından bir dönem işimizi görsün. Sıkıntı çıkartmasın, bize yeter. Telefonların fiyatları çünkü almış başını gitmiş. Telefon alınacak gibi değil şu anda. Oh, sırtımdan büyük kalktı. Çok rahatladım. İyi oldu, sevindim. Evet. Şimdi dönüşe geçeceğim. Efendime söyleyeyim, buradan merkeze doğru oradan arabaya bineceğiz. Şarköy'e. Biraz öksürüğüm de var. Dün biraz üşüttük. Güven tura kadar çıktım bisikletle. Sabahleyin de serin oluyor. Dikkat etmiyoruz kendimizi. Soğuk su içiyoruz hala. Artık bundan sonra kendimize dikkat etmemiz lazım.
Evet, meşhur oldunuz. Oh be. Acayip rahatladım ya. Tarifi imkansız. Gerçi küçük bir hatası var ama onu artık görmeyeceğiz. Minik bir ışık var telefonlarda ya. O ışık sönmüyor, devamlı yanıyor. Yansın ya, bir şey olmaz. Yansın, bir şey olmaz. İşimiz görülsün de. Şimdi buradan sahile kadar ineceğiz. Ya bir de şu kamera tutma olayına bir alışabilsem, millet tuhaf gözle bakıyor. Utanıyorum açıkçası ya. Vallahi tuhafıma gidiyor. Bunu benim izlediğim, takip ettiğim YouTuber'lar çok rahat yapıyorlar ya. Alışmışlar adamlar. Onu işleri gibi görüyorlar. Geçim kaynağı olarak görüyorlar. Çünkü günde dünyanın parasını kazanıyor YouTube'dan. Onlar için bir iş, bir meslek, bir kazanç kapısı gibi. Onlar hiç utanıp sıkılmıyorlar. Çok rahat bir şekilde böyle tutuyorlar, çekiyorlar işte. Biz bunu yapamıyoruz. Millet kötü gözle bakıyor. Gözler bizim üstümüzde. Tuhaf oluyor. Ben rahatsızlık duyuyorum açıkçası. Telefonumdaki hafıza kartı miktarı daha fazla. 256'lık. Kamerada takılı olan 128'lik galiba. İkisinin yerini değiştireceğim. En azından video depolama alanı daha da artmış olacak. Sıkıntı yaşamayacağız. Bundan sonra bana GoPro'da depolama alanı lazım. Telefonda o kadar çok ihtiyaç yok. Ona da eve gidince bir düzenleme yapacağız.
İki patates soymaya geliyor.
Daha önce söylediğimi bilmiyorum ama yarın saat 6.30 gibi bisiklet turuna çıkacağız. Tekirdağ'a geleceğiz. Dönüşümüzde Uçmakdere üzerinden yapacağız. İlk defa Tekirdağ bisikletle gelmeyi deneyeceğiz. İnşallah sorunsuz bir şekilde gelir. Tekirdağ'a dönüşümüzde yaparız. Bizim için bir defa denenmiş olacak Tekirdağ'a gelmek. Daha önce hiç denememiştim. Ama gelen arkadaşlar var. Zaten bu turu yaptıktan sonra bisiklet sezonunu kapatacağız gibi yani. Çünkü havalar iyice soğumaya başladığı zaman öyle çok rahat bisiklet turu yapamayız uzaklara. Tekirdağ'da Tekirdağ köftesi yapan birçok mekan var. Birçok yer var. Geldiğiniz zaman burada tabii aç kalmazsınız. Mutlaka bir şeyler yersiniz. Benim tercih ettiğim, şurada ileride göstereceğim bir mekan var. Köfte falan yemek için genelde biz orayı tercih ediyoruz. Sizlere de orayı tavsiye ederim. Bu sonra Kemalpaşa tatlısı olarak geçiyor bunlar. Burada da Hayrabolu tatlısı olarak geçiyor. Bunlar da ekmek kadayıfı. Bu ekmek kadayıfı zaten Köfteci Yusuf'un özel spesiyeli. Köfteci Yusuf'ta var.
Alo.
Hı.
Erhan nerede?
Buraları güzel yerler. Yani gezmek, görmek için Tekirdağ'a geldiğiniz zaman buraları güzel yerler. Köfteci de şurada. İleride solda. Uzaktan da olsa <clears throat> onu göstereyim size. Abdi Özcan yazıyor şurada gördüğünüz gibi. Tekirdağ köftecisi diyor. Biz genelde orada yiyoruz. Daha önce Özcanlar'da ya da başka yerlerde de yedik burada köfte ama açıkçası benim pek damak tadıma Tekirdağ köftesi hitap etmiyor. Ben pek beğenmiyorum. Bir tık buradaki bana yediğimiz köfteler içinde iyi geldi. Köfte olarak daha çok Köfteci Yusuf'un köftesini daha çok beğeniyorum açıkçası. Güzel.
Vallahi satmıyorlar işte.
Evet, gidiyoruz. Aşağı doğru yavaş yavaş. Burada da önemli birisi herhalde ölmüş. Cenaze var sanırım. Bayağı kalabalık caminin avlusu. Üzümlerin sonları artık. La ilahe illallah Muhammeden Resulullah. Bu atın ayakları biraz kısa. Yani bir 10 santim daha uzun olabilir.
Bari o şey 70 arası.
Tekirdağ çok fazla bilmiyorum. Burası şurası diyemem size. Bilmediğim için biz Tekirdağ misafir gibi gelip gidiyoruz. İşimiz oldukça hastane vesaire. O vesileyle gidiyoruz. Tekirdağ yaşamadığımız için buraları çok fazla aşina değiliz. Şu an gittiğim yolda genelde bizim gelip giderken kullandığımız bir güzergah. Şurada Osmanlı döneminden kalma bir cami var. Daha önce de bir tık burada video falan çekmiştim ama yine buradan geçeyim.
Güzel tarihi bir cami. Gerçi Bursa'da ben bu tip camilere çok aşinayım da. Burada da görünce direkt kendimi Bursa'da hissettim. Karşıda deniz görünmeye başladı. Dediğim gibi Tekirdağ'da yaşamadığımız için buralara çok fazla aşina değiliz. Nüfus cüzdanımızda yıllarca Tekirdağ yazdı. Tekirdağ, Şarköy. Tabii biz Bursa'da yaşayıp Bursa'da büyüdüğümüz için soruyorlar nerelisin? Tekirdağlıyım. Tekirdağ'da bizim amcaoğlu var, teyzeoğlu var, Ahmet var, Mehmet var. Tanır mısın diye sorarlar. Ya kardeşim nereden bileyim ben Tekirdağ nüfus cüzdanında yazıyor. Tekirdağ <laughs> gidip gelmedim ki yani doğru düzgün. Yıllarca Bursa'da yaşadığımız için. Ama artık Şarköy'de yaşıyoruz. Onun için buraya da sık sık gelip gidiyoruz. Birilerini tanımamız o kadar önemli değil. Biraz yoruldum ya hafiften. Sevinçliyim şu anda. Telefonu yaptırdım diye mutluyum yani ne diyeyim. Şarköy'de çünkü bir iki telefoncuya sordum. Olmaz o, ekran kartı değişmesi lazım. Çok masraflı iş. Bulunmaz. Birisinin telefon kırması lazım, çöpe atması lazım. Anca öyle olur falan demişti telefoncu. Yine başka bir telefoncu da aynı şeyleri söyledi. Bu arkadaş yapabildi, şaşırdım olduğuna. İyi oldu. Şöyle bir geriye doğru dönüp bakarsak. Birazdan minibüslerin kalktığı yere gelmiş olacağım. Şarköy minibüsü de geldiği zaman binip Şarköy'e gidelim. Zaten Tekirdağ'da çok fazla kalma taraftarı değilim. Yani işim varsa ancak burada duruyorum. Onun dışında gezmek, dolaşmak ne bileyim yani çok o kadar beni cezbetmiyor yani Tekirdağ. Şarköy'de daha çok mutlu oluyorsun. Şuradan geçsek de olur aslında. Şuradan insanlar rahatsız vermiyor. Evet, Tekirdağ sahile indik sayılır. Deniz karşıda. Caddenin kenarındayız. Birazdan çekim bitireceğim arkadaşlar. YouTube kanalımıza eğer abone değilseniz abone olursanız sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere inşallah. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın diyorum. Sevgiyle kalın.